Bugün mesela şimdi bir tane dokunmatikte oynuyorsanız bir tane bloğu her zaman envanter kısmından arayarak yapmak biraz sıkıcı oluyor. Bu bilgisayarda fare orta tuşuna tıklayarak olabiliyor. Bu dokunmatikte de var şimdi. Minecraft'ta ayarlardan dokunma kısmına geliyorsunuz. Dokunma kısmına gelince burada blok seç yazıyor. Onu açınca oyununuzda bir tane böyle bir şey oluyor. Buna tıklayınca bir tane bloğa tıklıyorsunuz ve tıkladığınız blok direkt envanterinize geliyor. Ya bu bazı oyunlar ya bazen olmayabilir, bazen olabilir. Ben oyunun ilk başlarında bunu görmemiştim. Çünkü oyuna ilk başlayanlar için bu gözükmüyor olabilir ama oyunun sonralarında bayağı oynadığınızda bu blok seç ayarı gelebiliyor. Mesela oyunda e, Ender ejderhası yumurtası yok. Şöyle bir End'e gidelim. Oyunda Ender ejderhası yumurtası yok mu? Ama siz almak istiyorsunuz. Bu, bu ancak hilelerle falan oluyor ama hile yazmanıza da gerek yok. Bu blok seç ayarını yaptıktan sonra End'e gidiyorsunuz. Şöyle End'e gidelim mi? Şu blokları yerleştirelim. Yani oyunda yumurtası olmayan mobların veya e, mesela normal mobların yumurtasını alabiliyorsunuz. Gelelim. Tamam, şimdi Ender ejderhasının aşağı inmesini. Heh, indi. Buradan artıya basıyoruz. Bastığımızda Ender ejderhası çağırma yumurtası çıkıyor. Yani bu oyunda olmasa bile bu buradaki blok seç ayarıyla Ender ejderhasının yumurtasını bile alabiliyorsunuz. Bu da bir bilgi videosuydu. Görüşürüz. Bay bay.